Merhabalar, UP School Bitirme Projesi sunumuma hoş geldiniz. Sunum içeriğim bu şekilde olacak. İlk önce kendimden biraz bahsedeceğim. Sonrasında program boyunca edindiğim teknik becerilerden, daha sonrasında edindiğim sosyal becerilerden bahsederek devam edeceğim. Ee, birazcık kendimden bahsedeyim. bin dokuz yüz doksan sekizde Ankara'da doğdum. Ee, T E D Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğini kazandım ve Haziran iki bin yirmi ikide mezun oldum. Bir ay sonra UP School kelimenin tam anlamıyla hayatıma dokundu ve iyi ki de dokundu. Ee, iki yıldır takip ettiğim bir programdı ve katılmak için gerçekten sabırsızlıkla mezun olmayı bekliyordum. Dolayısıyla seçildiğim, kabul edildiğim ve buraya kadar gelip projeyi tamamlayabildiğim için gerçekten çok mutluyum. Ee, şimdi de biraz projemden bahsedeyim. Ee, Bootcamp boyunca geliştirmemiz gereken bir bitirme projemiz vardı. Lokanta simülasyonu. Bu projeyi yaparken burada gördüğünüz gibi Java Standard Edition on sekizinci versiyonunu ve Eclipse platformunu kullandım. Ee, burada da projemin akış diyagramını görüyorsunuz. Ee, ilk olarak müşteri lokantaya geliyor. Masa boş mu diye bakıyor. Eğer masa boş değilse masa boşalana kadar bekliyor. Eğer boşsa masaya geçiyor ve siparişini veriyor müşteri. Garson sipariş alıyor ve e, garson aldığı siparişi şefe iletmekle yükümlü. Şef de bu siparişi hazırlıyor. Daha sonrasında e, müşteriye siparişi iletiliyor. E, müşteri siparişini bitiriyor ve masadan kalkıyor. Akış bu şekilde. Ee, burada da projemin U M L diyagramını görüyorsunuz. Proje senaryoma bağlı olarak oluşturduğum U M L diyagramım, e, diyagramımda dokuz sınıfım var. Kısaca hepsinden bahsedeyim. Ee, ilk olarak Customer sınıfım. Burada, e, müşteri tarafından verilen siparişlerin, e, getter setter'ları var ve bu siparişlerin listesi bulunuyor. Aynı zamanda siparişin verilip verilmediğine dair kontrol de yapılıyor. E, bir de Customer, Customer sınıfımın bağlı olduğu Waiter Order Info sınıfım var. Bu sınıfta ise her bir müşteriden alınan siparişler tutuluyor. Aynı zamanda müşterilerin siparişlerinin hazırlanma süresiyle ilgili getter da bu sınıfımda mevcut. E, projede garsonun şefe siparişleri iletmesi gerekiyor. Az önce söylediğim gibi, e, şefe iletilecek siparişler bu sınıfta tutuluyor. Waiter Order Info sınıfında tutuluyor. E, şef sınıfında ise şefin garsondan aldığı siparişlerin tutulmasını sağlayan listeler bulunuyor.
Ee, ve burada gördüğünüz gibi yiyecek ve içecekleri oluşturduğum sınıflar var. Beverages ve Foods şeklinde. İlk olarak Food sınıfından başlayayım. Ee, burada her yemek için isim, hazırlanma süresi ve tüketilme süresi gibi bilgiler var. Ve bu bilgilerin oluşması için her bir instance'a ait getter setter'lar mevcut. Ee, Beverages ise içecekler için oluşturduğum sınıf. Beverage sınıfım Food sınıfından miras alıyor. Bu sayede Foods'ta tanımlı olan her, her bir isim, hazırlanma süresi, tüketilme süresi gibi bilgiler bu sınıfta da bulunmuş oluyor ve bunları tekrardan belirtmeme gerek kalmıyor. Bununla birlikte siparişlerde verilebilecek her içeceğin oluşturulması için bir string ve iki integer değerini alan bir beverages constructor'ım var. Bu U M L diyagramında da şurada parent-child ilişkisini gösterdim. Bir de şurada görebileceğiniz order list sınıfım var. Bu sınıfta foods ve beverages sınıflarına bağlı olarak oluşturduğum bir sınıf. Burada foods ve beverages sınıflarındaki bilgilerle random bir şekilde oluşturulan siparişler bulunuyor. Bunun için list yapısında oluşturduğum içecek adları ve yiyecek adları mevcut. Sipariş oluşturulmasını ise Order Beverage ve Order Food metotlarıyla sağladım. Sipariş olarak en fazla iki yemek ve en fazla bir içecek söylenebiliyor proje tanımı doğrultusunda. Ee, ve şu en üstte gördüğünüz en geniş restoran sınıfım. Ee, bu sınıfta bütün sipariş bilgilerini ve thread yapılarını içeren e, sınıfım. Burada gördüğünüz thread yapılarını sırasıyla müşterilerin sipariş vermesi, garsonun siparişi iletmesi, şefin yemeği hazırlaması ve müşterinin yemek yemesi için oluşturdum. E, projeden ve teknik kısımdan bahsetmişken ben e, Akın Hocama da ayrı bir parantez açmak istiyorum. U P School sayesinde kendisini tanıdım ve gerçekten çok mutluyum bunun için. E, Akın Hocamın eşsiz öğretme becerileri ve konulara hakimiyeti sayesinde Bootcamp boyunca her geçen gün kendimi daha da çok çalışırken buldum. E, şimdi Bootcamp boyunca kazandığım e, sosyal becerilerden bahsetmek istiyorum. E, kendi adıma söyleyebilirim ki sosyal beceriler anlamında çok fazla kazanım elde ettim. E, bu beceriler, geliştirdiğim sosyal beceriler, şükür hali, ileri bildirim almak ve vermek, büyüme zihniyetini benimsemek oldu. E, şükür hali kendimi fark etmemi sağladı. Büyüme zihniyeti kavramı ise beni her zaman ayakta tutan ve heyecanlandıran bir kazanım. Çünkü bu sayede sürekli öğrenmeye devam edebiliyorum.
İkinci grupta da burada gördüğünüz gibi seyir ekibi olarak geliştirdiğimiz sosyal becerilerden bahsetmek istedim. Bence seyir ekibi olarak da birçok kazanım elde ettik. Ve bu kazanımların bence en önemlisi içten takdir. En önemlisi diyorum çünkü içten takdiri gerçek anlamda yapamadığımız zaman buradaki diğer iki kavram, kız kardeşlik ve birlikte gelişmek kavramlarını tam anlamıyla gerçekleştiremediğimizi düşünüyorum. Ee, UP School sayesinde kız kardeşlik kavramını tam anlamıyla yaşayabildiğimi söyleyebilirim. Çünkü buradaki güçlü kadınların hepsi gerçekten birer yıldız gibi ve çok yetenekli. Bu sayede benim de gelişimime çok büyük katkıları oldu seyir arkadaşlarımın. Burada da çok değerli seyir arkadaşım Elif'e bir parantez aç- açmak istiyorum. Kendisine çok teşekkür ederim. Hem harika bir insan olduğu için hem de kendimi fark etmemi sağladığı için. Ee, seyir seanslarının bana en büyük katkısı da kendimde eksik olan ve geliştirmem gereken becerileri fark etmemi sağlaması oldu. Ee, bunlar da üçüncü kısımda görebileceğiniz beceriler. Ee, bunlar duygusal dayanıklılık, zaman yönetimi ve öğrenmeyi öğrenmek oldu. Bence her üç beceri de birbirini besleyen beceriler. Dolayısıyla her biri benim kişisel gelişimimde önemli yapı taşları olacak. Son olarak teşekkür etmek istiyorum. UP School serüvenimin başlamasını sağlayan değerlendirme ekibi, sevgili Merve, Mina Hanım ve Melike Hanım'dan başlayayım. Devamında bu değerli ailedeki bütün güçlü kadınlara, eğitmenimiz ve benim için her zaman farklı bir yerin olacağı Akın Hocama ve bize bu fırsatı tanıyan İ N G Bank ekibine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.